Arkadaşlar merhaba, benim adım Gamze Esmebasi. Bugün sizlerle ikinci videomu çekeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar, videomda pek geri kaldım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle halamın makyaj aletlerini göstereceğim. Kusura bakmayın, biraz büyük olduğu için yarısını göstermeyebilirim. Bunun adı neydi? Arkadaşlar birinci olarak far. Halamın parfümü. İkinci parfümü. Bunların ikisinin kokusunda aynı değil. Arkadaşlar bunu sanırım hatırladığıma göre halamla otuz iki T L'ye almıştık. Bu parf, bu parfümü elli üç T L. Bunu kırk dokuz T L'ye aldı halam. Evet arkadaşlar, bunun içinde şey var. Abla şunun bir kapağını aç. Bir dakika arkadaşlar. Ablam kapağını açıyor. Bana yardımcı olacak. Burada halamın bunu ve pek çok küpeleri var. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bu küpelerin burası on liraya mal olmuştur sanırım. Burada halamın şeyleri var arkadaşlar. Yüzükleri. Bu yüzüğü halam on beş T L'ye aldı. Çünkü sahte yüzük. Bunu yirmi beş T L'ye aldı. Evet arkadaşlar. Bunu da ben halama doğum gününde almıştım hediye olarak. altmış üç T L'ye almıştım. Kızılay'dan. Evet arkadaşlar, bu fırça sanırım on beş T L. Bu fırça ne kadar? Heh, evet yirmi T L'ymiş arkadaşlar fırça. Çünkü halam bunu şeyden almıştı. İzmir. Burada halamın makyaj aletleri var. Bir dakika arkadaşlar. Siz şöyle bekleyin, ben şunu bir şeyini açayım. <gasps> Video. Ha tamam, kapattım sandım da videoyu. Evet arkadaşlar. Bu kirpik. Bunun adı ne? Rümel. Arkadaşlar bu rümelin diğer eşiyle birlikte bu ikisini halam şeye almıştı. elli sekiz T L ama indirimle elli T L yapmıştı. Burada bu, bu ruj yirmi üç T L. Bu, şunu zaten ben almıştım on beş T L'ye. Diğerleri zaten kalem arkadaşlar. Oraya, o kalemler en az otuz T L'ye halama mal oldu. Şöyle içine koydum tekrar.
Evet arkadaşlar, geldik. Bunları sanırım size göstermedim. Bunlar ikisi krem olarak arkadaşlar. Şu iki krem, biri gece biri gündüz olarak. Bunları halam arkadaşlar ikisini otuz T L'ye mal etti. Bu krem ama ne krem bilmiyorum. İkinci krem. Şunları toplam aldı. Bunların ikisi kapatıcı. Bu kremlerin hepsini, şu pembeler hariç, şunların hepsini toplam halam yüz elli T L'ye aldı. Ay yüz elli nereden çıktı ya? Bunların hepsini arkadaşlar, bu kremlerin hepsini halam beş, on, on beş, otuz beş. Toplam otuz beş yani. Pembelerle birlikte otuz beşmiş. Bu arkadaşlar, bu da şey biliyorsunuz işte, bu ne? Kapatıcı arkadaşlar. Bunu halam e, otuz beş T L'ye aldı. Bir, sonra bir tane daha kapatıcı var. on beş. Ve bu da halam doğum gününde kızı almıştı. Bunu ne kadar aldı sen doğum gününde halamın? yirmi T L'ye almış bunu. Evet. on T L'ye aldı bunu. Adı ne bunun? Deodorantı on T L'ye almıştı. Bunu annesi aldı halamın. Evet arkadaşlar, ojeler. Beyaz, siyah, iki T L. Bunlar birer T L. Annesini halam beş T L'ye almıştı Antalya'dan. bir, iki, üç, dört oldu. beş, altı, altı, yedi, sekiz. Ay ben birer birer saydım. Şimdi sadece beş T L'lik olanları size göstereceğim. bir T L, bir, iki, üç, dört, dokuz, dokuz, on, on bir, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi T L tuttu bu ojeler. Burada da koltuk altı şey var arkadaşlar. Sizlere şunları yakından göstermek istiyorum. Halamın doğum gününde aldım. Tekrardan size söyleyeyim. Diğer eşini de sizlere göstereyim. Küpenin eşi. Sonra da kolyesi zaten. Şu yüzük, yüzükleri göstermiştim. Evet arkadaşlar, daha içinde bir tane daha yüzük varmış. Halam bunu iki buçuğa almıştı sanırım. Çok ucuz fiyata almıştı. Burada arkadaşlar en pahalıya aldığımız küpeyi göstereceğim size. Biri altın ama bu altın küpe benim. Benim doğduğumda almışlardı bunu. üç yüz elli T L'ye. Amcam almıştı. Ama değeri bayağı bir yüksek arkadaşlar. Çünkü o zamanlar çok pahalı almış amcam. üç yüz elli T L. Ben doğduğum zaman büyüyünce taksın diye almışlardı. En pahalısından biri bu ama benim bu. üç yüz elli T L'ye almıştı. Altın ama bu. Halamın en pahalı olarak bayağı bir çok küpeleri var. Şimdi arkadaşlar eşlerini bulmakta sizi yormak istemiyorum. Şöyle. Birinci küpe bu. Halam bunu on beş T L'ye aldı. Niye pahalı anlamıyorum yani. Çok pahalı satıyorlar. Bunu halam on beş yine aynı. Şunun değeri beş. Başka pahalı olarak Heh, arkadaşlar şimdi size eşini bulmakla yormayayım. Bu. Ben bu küpeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Halam bana bir tane aldı. Alacak pardon. Bu küpe arkadaşlar otuz beş T L'ye almıştık. Ama tatil alanından aldığımız için bunu biz nereden aldık? Biz bunu nereden almıştık tatilde? Nereden aldık biz bunu? He, biz bunu Bodrum'dan aldık. Evet arkadaşlar, biz bunu Bodrum'dan aldık. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bana abone olmayı ve beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.